Hasanpaşa köyünün en büyük gelir kaynağı küçükbaş hayvancılık. Bizler de bir çobanımızı bulduk. Sürüler de e, sabaha karşı gelmişler. Hemen bir soralım bakalım. E, hayvancılık nasıl gidiyor? Çobanımız kimmiş? Tanıyalım efendim sizi.
Ben Hasanpaşa köyünden Abdurrahman Bayar. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyoruz. Zaten bizim köyümüzün de yüzde sekseni hayvancılıkla geçinir ama küçükbaş ama büyükbaş. Mutlaka her işin kendine göre zorlukları var. Bunun da yazı kışı belli değil, arkasındasın yani. Ee, yaz biz Nisan, Mart ayı, Nisan ayı geldiği zaman yaylaya gideriz genellikle. Bir beş ay kadar bu ekilen arpa, buğday, mahsuller biçilinceye kadar yaylada kalırız. Ağustos beş gibi, on gibi biçer ne zaman bitti köye geliriz. Şimdi işte koyun köyde sabaha kadar otlaktaydık merada. Geldik, yatırdık sabahleyin, evdeyiz şu anda. Bu çobanın bayramı artık. Ee, çoban genellikle bu yaz döneminde diğer bayramların hiçbirini görüp geçiremez. Hep dağda koyunun yanındadır. Bu artık e, çobanın bir nevi diğerlerine yarışması diğer çobanlarla ve e, bu şenlikte de koyununa birinci su, sudan geçirmektir artık maksadı, şimdiki gayesi odur. Koyununa diğer çobanlardan iyi gütmek ve orada dereceye girmek suyu koyununa. Bu koyunun öncü koyunları vardır. İlla ki çobanın çağırdığı zaman, merada güttüğü zaman, başka bir uzağa gittiği zaman ses verip de kendi arkasından dönen, gecede gündüzde gittiği zaman arkasından devamlı takip eden koyunlar vardır. Adam, çoban bunları genellikle yaz dönemindeyken bakar yani, yem verir, ekmek verir, torbayı katık kattığından artanını verir. Ve o gün içinde o verdiğinin semeresini alma şeklidir bir artık. Ama maskara eder, ama baş tacı eder. Yani kriter olaraktan da suya girdiğin zaman duraksamadan arkandan gelen boyalı koyunun emmesidir kriter. Daha çabuk duraksanıp atlamadan direkt gelip atlamak, sırtını atlaması artık o andaki psikolojisine bağlı koyunun. Köyümüzde e, ivesi koyun, merinos koyun ve sakız koyun olarak da üç ırk koyun bulunur. Bizimki biraz merinozla sakızın arası kıvırcık koyundur.
Koyun neden gece güdülür ve çoban gece ne yapar, ne eder?
Koyunun gece güdülmesinin sebebi bu aylar yaz ayları sıcaktır. Yani bu Ağustos ayında koyun sıcakta yayılmaz. O yüzden koyunlar gece, gece güdülür. Gece serinde hayvanın otlaması daha basittir. Ee, gece serinde yayla, yayılan hayvan daha iyi et kor.
Gece kurt geldiğinde e, koyunu toparlamak için sizin böyle seslendiğiniz, bağırdığınız, ne, nasıl çağırırsınız koyunları?
Ama biz genellikle ün ederiz. Aaaa! Aaaa! Dedik miydi bizim koyunlar gece e, serinlikte biraz daha çabuk toplanırlar. Aynı yeri toplanırlar yani sesinin arkasına. O esnada da senin bunu arandı zaten köpekler e, havlamaya başlarlar koyunun etrafında. Evet. Köyün arazisine muhtar mıntıka dağıtılır. Yani köyün on yirmi çobanı varsa üçer beşer o mıntıkalarda gideriz. Genellikle koyunların yatma saatlerinde birleşir. Aynı yere torbamızı götürdüğümüz erzaklarımız neyse oturur, çay demleriz, ekmeğimizi yeriz, beraberizdir yani, evet.
Türkü söylemez misiniz hiç?
Sesi iyi olanlar türkü de söylerler onlar da.
İnşallah bu sene böyle e, katımdan sonraki emeğiniz de çok olur, yağlı olur inşallah. Bereketli olur. E, kurda e, kuzuyu kaptırmamanız temennisiyle diyoruz efendim.
İnşallah. Sağ olasın.
Kolay gelsin, bundan sonra daha bereketli olsun.
İnşallah. İnşallah nasip olursa yarından sonra inşallah bizim açıp yetmez yani yönümde.
İnşallah.
Suyu iyi enen de konuşur suyun içinde, emmeyen de konuşur. Enen daha doğrusu şunun orasını yedi, burasını yedi, bu koyun diye. Şimdi bizim buralarda diyelim ki zarar ziyan olur.
Tabii bir de zarar kesiyorlar. Zarar ziyan oluyor.
Ee, o zarar ziyana e, terazide koyma zamanı yünün büyedidir bizim şu anda. Ahmet'in Mehmet'in nohudunu yedi, fasulyesini yedi de emmedi diyen de olur. Şurayı şurayı yedi, indi diyen de olur. Yani koyunun bedenine göre çobanla köyün halkının helalleşme yeri orası.
E, Allah katında da kulun katında da e, koyun sudan geçtikten sonra e, yıl boyu yapılan zararlar da orada söyleniyor sevgili izleyenlerimiz. Aslında e, bakılan koyunların da e, sudan inerken ne kadar güzel ve hızlı geçiyorlarsa orada takdiri de artık köy halkına sunuluyor. Ne diyelim, şansları bol olsun, kolay gelsin size.